Arkadaşlar merhaba. Bugün birlikte islim kebabı yapacağız. Ben patlıcanlarımı tuzlu suda beklettim. Güzelce yıkadım. Suları süzüldü. Böyle uzun uzun doğradım. Şimdi tavama yağ alacağım. Kızartmak için. Yağım kızana kadar süslemek için burada 3 adet domatesim var. 3 adet biberim var. Sivri biberim var. Bunları daha sonra süste kullanacağız üzerine. Burada içine koymak için köftelerim var. Benim buzluktaydı. Çıkardım köftelerimi. Bunları da kızartacağız. Burada bir kaşık domates salçasıyla bir tatlı kaşığı biber salçam var. Onu da en son fırına girerken üzerine sos yapıp dökeceğiz arkadaşlar. Patlıcanlarımızı şöyle uzun uzun doğradığımız patlıcanları şöyle yağın içine koyuyorum ama yağım daha kızmamış. Biraz kızsın. Patlıcanlarımı kızartacağım. Daha sonra fırına vereceğiz arkadaşlar. Yağım kızmaya başladı. Koyuyorum patlıcanlarımı. Biraz uzun oldukları için tavaya kızardıkça şey olur onlar. Yumuşayınca tavaya girerler. Uzun olması gerekiyor sarmamız için. Şimdi ben patlıcanlarımı kızartacağım arkadaşlar. Hepsini. Ondan sonra öbür aşamaları da göstereceğim. Patlıcanlarımı kızarttım. Böyle ara katlarına da havlu kağıt serdim fazla yağını alsın diye. Şimdi köftelerimi kızartacağım. Köftelerimi de şöyle biraz bastıracağım. Çok fazla yağda kızartmayacağım onları da. Çünkü fırında da pişecek olduğu için çok kurumasını istemiyorum. Ben patlıcanları da fazla ince doğramadım. Çünkü çok ince doğrayınca patlıcanlar kuruyor. Hiç güzel olmuyor bence. Ben biraz daha kalın doğruyorum. Şimdi aynı şekilde köftelerimi de kızartacağım. Bu arada patlıcanlarımı biraz balkona koyacağım soğuması için. Çünkü sararken sıcak olursa elim yanabilir. Evet arkadaşlar, şöyle köftelerimi de koydum. Bunlar da kızarınca saracağız arkadaşlar. Patlıcanlarım soğumuştu. Ben sardım birazını. Şimdi size göstermek için iki tane ayırdım. Şimdi patlıcanımızın böyle üst üste koyuyoruz. Ortasına köftemizi koyup patlıcanımızı, köfteyi patlıcanla kapatıyoruz şöyle. Üzerine bir adet domates, onun üzerine de bir adet biber ve kürdan saplıyoruz arkadaşlar. Şekli böyle. Şöyle koyuyorum. Bir tane daha yapalım.
Şöyle ortasına köftemizi koyuyoruz, sarıyoruz. Bir adet domates, bir adet de biber koyup kürdanlıyoruz arkadaşlar. Şimdi benim kenarlarından artan patlıcanları, kestiğim patlıcanları ben kızartmıştım. Şimdi köftem de arttı. Onları da şöyle ortaya yapmak istiyorum. 2 patlıcan, köfte, 2 patlıcan. Onu da şöyle yapalım arkadaşlar. Bunlar da ziyan olmasınlar. Sarma değil de bu da katlı oldu arkadaşlar böyle. 2 patlıcan. Altına 2 patlıcan üstüne koydum köftenin. Şimdi gene yapalım. Şöyle 2 patlıcan alta, 2 patlıcan da üste. 2 hatta 3 olabilir. Şöyle 3. Bir domates, bir de biber arkadaşlar. Şöyle koyalım. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Köftemiz de arttı çünkü. Şöyle 2 patlıcan. Şöyle yapalım. Şunları da koyalım arkadaşlar, ziyan olmasın. Şimdi bir domates koyuyorum. Bir adet de biber ve saplıyorum. Bu da bir fikir olsun arkadaşlar. Şimdi ben elimi yıkayıp sos hazırlayacağım arkadaşlar. Bir kaşık biber, tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçamızı bir kaseye alıp şöyle sıcak suyla onu biraz şöyle özleyeceğim. Fırına vermeden önce. Fırında yaklaşık bir yarım saat, 20-25 dakika falan pişebilir. Pişme süresini ben size söylerim. Alt üst ayarda pişireceğiz arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz patlıcanlarımız da kızardı. Köftelerimiz de kızardı. Şöyle sosuyla birlikte fırınladığımız zaman Siz borcamda da yapabilirsiniz. Toprak kabınız varsa toprak kapta da yapabilirsiniz. Benim böyle teflon tepsim vardı. Ben de onu yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bu sostan şöyle hepsinin üzerine birer kaşık gezdiriyorum. Salçalı sosundan. Fırınınızı önceden ısıtın arkadaşlar. Sıcak fırına girsin. Salçamı şöyle aradan döküyorum. 1,5 kasede salçalı sos koymuş olduk. Şimdi önceden ısıttığım alt üst ayardaki fırınıma pişmesi üzerine gönderiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar islim kebabım pişti. Fırından aldım. Çok sıcak şu anda. Şöyle alabileceğimi bilemiyorum. Servis tabağıma alıyorum. Bir tane daha alayım arkadaşlar. Şunu alamayacağım herhalde. Şunu. Evet arkadaşlar, yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.